11 Mayıs 2025 Pazar. Altında 3500 dolar önemli bir seviye demiştik ve biraz dinleneceğimizi, tatlı tatlı dinlenmenin ve geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendireceğimizi anlatmıştık. Aynen de öyle devam ediyor. Bu döngü daha sert satışlara çevrilecek mi? Yoksa hiçbir şey olmamış gibi hareket yukarı doğru mu devam edecek? Bunu ve daha fazlasını ve tabii ki diğer emtia piyasası ürünlerini de bu yayında değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz altını, gümüşü dünyanın en eski para birimleri olarak burada 4,5 yıldır her hafta sonu detaylı anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Ve önümüzdeki 3 yıl daha, yani 2028 yılına kadar benim böyle 9-10 yıl süren döngüler içerisinde geçmiş yayınlarımı iyi takip edenler bilir. Emtia ürünlerinin yükseliş dönemleri olacak ve daha sonra onların yine oralardan uzaklaşılıp tekrar hisse senedi veya daha riskli enstrümanların daha iyi performans vereceği dönemler gelecektir. Genel olarak ben tarihsel analizi döngüler halinde baktığınız zaman ürün bazında dönemsellik çok söz konusu oluyor. Ama uzunca bir zamandır Amerika'nın dünyayı tek başına yanlış yönettiği dönem, yani tek kutuplu dünyadan tekrar çift kutuplu, çok kutuplu dünyaya doğru geçtiğimiz bu dönemde doğal olarak altının kaçınılmaz bir enstrüman olduğunu burada daha olmadan 2020 başlarında diplerde anlatmıştık. 1600 dolarlardan da bütün harekete burada benimle aldınız yükselişi. Şimdi bir dinlenme oluyor, olmaya devam edebilir. Biraz daha işte hocam savaş çıkarsa olur, çıkmazsa olur. Savaşlar hep söylüyorum sonuç, sebep değil. Sebep Amerika'nın dünyayı idare edememesi ve dünya yeni bir ekonomik gücü Çin'in o kadar rahat bir şekilde oraya oturması ve Amerika'nın da bundan rahatsız olup masayı devirmeye çalışması olgusu. Onun için savaşlar sonuç olarak maalesef ve maalesef devam edecek. Yani bugün bu hafta sonu Hindistan Pakistan'ı barıştırırlar. Tekrar yeni başka bir yerde bir cephe savaş açılır ya da onlar barışmalarına rağmen tekrar savaşa girişirler. Biliyorsunuz Gazze'de olduğu gibi maalesef İsrail defalarca barış olmasına rağmen o saldırılar devam etti. Onun gibi birçok döngü maalesef oradan oraya, oradan oraya bu dönemde devam edecek. Çünkü bir kere cin şişeden çıktı ve geri de girmeyecek. Çünkü dünya rezerv parası artık sistemde başka bir şeyle değiştirilecek ve son tahlilde onun yeni bir dijital para birimine doğru evrilmeye çalışılacağını gözlüyoruz. Bu esnada kendimizi korumak için de altına, gümüşe sığınmaya devam ediyoruz. Bütün bunları özetlerken haftanın ikinci yayınında olduğu gibi üçüncü yayında da bu mesleğin en büyüğü, yatırım işinin en büyüğü Warren Buffett'ın emekli olduğu bir yıl. Onun için ona bir hatırlatma, ona bir gönderme yapalım. Warren Buffett bir dönem gümüş yatırımı da yapmış. Hatta iki kere yapmış Warren Buffett'la Charlie Munger Berkshire Hathaway'de. Bakın 1997 yılında yapıyor.
Ve bir yıl süren bu yatırımda 4 dolar 38 sentten aldığı gümüşleri 6 doların üstünde satmayı başarıyorlar ve kar ediyorlar. Daha sonra yıllarca yapmıyorlar ama 2005 yılında, 2006 yılında yaptıkları bir 5 ay süren bir yatırım var. Orada da 9.91 ortalamayla alıp 13 doların üzerinde gümüşlerini satıyorlar. İlginçtir, o 2006'daki satıştan sonra o dönemde kuvvetli bir satış sonrası SLV ETF'inin oralarda oluştuğu ve o satış sonrası alınan oradaki devirlerle oluştuğuna dair de çok fazla spekülasyon var. Bugün SLV en büyük gümüş ETF'i ve o Warren Buffett'ın satışlarını karşılamak doğrultusunda yapılmış bir operasyon olarak da kayda geçiyor. Ama Warren Buffett'ın ilginç kılan aslında hiç konuşulmaz. Warren Buffett'ın babası Nebraskalı bir kongre üyesi ve 1948 yılında yazdığı bir makalede tıpkı Warren Buffett'ın söylediklerini o zaman da söylemiş. Demiş ki bu kadar kontrolsüz para basımları maalesef kağıt paranın ciddi anlamda sıkıntıya gireceği ve onun için eğer yatırım yapmazsanız devletler sürekli bastıklarından fazla harcadıkları için daha da fazla basmak zorunda kalıyorlar. Bu da sağlıklı bir yatırım şekli olmuyor gibi güzel bir makalesi var. 1948 yılında yazdı. Yani aslında hala aynı şeyleri tartışıyor olmamız maalesef kaçınılmaz bir şekilde ekonomide tarihi okumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bugünkü Merkez Bankası yöneticilerine ve ekonomi yönetimine bu makaleleri okumalarını ve yaptıkları işlerin nasıl sonuç vermeyeceğini tarihte defalarca denenmiş şeyler olduğunu bir kez daha gösteriyor. Neyse, sonuç itibariyle biz konumuza dönelim. Amerika'nın kongresinin harcama bütçesine baktığınız zaman bakın ne kadar daha fazla harcanacağına dair bir görüntü var. Yani onun için bugün doların bu döngüsünün maalesef tıkandığı, devam etmeyeceği ve bu işin biraz daha patlamaya doğru gittiğinin en güzel göstergesi. Goldman'ın bir altın raporu gözüme çarptı. Goldman diyor ki gümüşten daha iyi performans verecek diyor altın önümüzdeki bir dönem daha. Biz de ısrarla diyoruz ki evet, bir süre daha olma ihtimali var ama o döngüde gümüşün avantajlı, hatta platinin avantajlı olduğu günlere doğru yaklaştığımızı düşünüyoruz. Onu yakından takip edeceğiz. Goldman'ın raporuna göre 3700 dolar altında Goldman'ın 2025 sonu hedefi ve 2026 ortalarında da 4000 dolara vurabileceğini söylüyor Goldman raporu. Ve altının performansını geçmiş rallileriyle kıyaslayan bir chart gözüme çarptı. Bu kırılımdan sonra nasıl sert hareket ettiğine dair. Bakın onun için hani hareket şurada biter, burada biter yorumlarının ne kadar ham olduğunu aslında gösteriyor. Yani 3500 dolarlarda aslında hareketin bitme ihtimali çok zayıf.
Buralardan daha yatay yapıp hareketin dinlenip daha sonra yeni zirvelere doğru devam edeceğine dair çok fazla done var. Zaten şartlar değişmedi ama kısa vadede tabii ki dinlenme olur. Ama bakın 1972, 78, 2006, 2009, 2025 rallilerini ayrı ayrı kopuşlardan sonraki performanslarını ekrana yansıtıyoruz. Ve işte şu andaki yeşil olanın da aslında bayağı kuvvetli bir ve erken hızlanan bir ralli olduğunu da gözlerden kaçmasın. O açıdan yüzdesel olarak kazanç önceki rallilerden biraz daha yavaş gibi gözükse de son dönemi gerçekten çok kuvvetli gelişti. Onun için bu harekette birazcık dinlenmenin aslında çok da normal olduğunu söyleyebiliriz. Gümüşün de altının rallisi tamamlandıktan ve dinlenmeye geçtikten sonra nasıl ralli yaptığına dair görüntülere baktığımız zaman 72, 78, 2003, 2009 ve 2025 performansları başlangıç noktası olarak net aldığımızda nasıl farklılık gösterdiğini burada görebiliyoruz. Ama altın işini bitirdikten sonra altın hızını kesmeye başlarken gümüş ve daha sonra hatta platinin de ona eşlik ettiğini görebiliyoruz. Altın gümüş rasyosu hep söylüyoruz tarihte en nadir olgulardan bir tanesi. Üçüncü kez 100'ün üstüne çıktı ve hafta 101'de kapattı. Onun oynaklığının aslında ciddi anlamda yükseldiğini ve ortalamaların çok üstüne çıktığını görüyoruz. İşte yani bunun geriye dönüş ihtimalinin çok yükseldiği bölgelerin içindeyiz standart deviyasyon hesaplamalarında. Öte yandan gümüşün daha önce görmediğimiz bir solar panel talebi bambaşka bir olguya. Daha önce gümüş pek fazla bir sanayi metaliydi ama çok da fazla kullanılmıyordu. Şimdi artık gümüş çok ciddi anlamda solar panellerde, elektrikli arabalarda kullanıldığı için solar panellerdeki talebin bu tablo 2030'a kadar ne kadar hızlanarak gümüş talebinin artacağına solar panellerde güzel bir gösterge. Öte yandan Goldman'ın gümüşün altın gibi performans vermeyeceği yorumları ne kadar önemli onu da bir değerlendirmek lazım. Çünkü Goldman aslında sistemde fazla türev taşıyan bir kurum değil. Onun için çok umurunda değil aslında bu performans ve türev piyasasını yakın takip eden veya orada oyuncu olarak gözüken bir kurum değil ki aslında dünyanın en kuvvetli kurumlarından bir tanesi olmasına rağmen o işi daha fazla JP Morgan'a bırakmış durumda. Dolayısıyla Goldman'ın aslında emtia analizleri çok da rastladığımız ve tutarlı yorumlar olmuyor. Çünkü JP Morgan o sisteme daha hakim. Onun için JP'nin hareketlerini ve yorumlarını daha çok takip etmekte fayda var. Öte yandan portföy sepetinde hep söylüyorum, aile fonları yöneticileri ciddi anlamda uzun zamandır altına neredeyse hiç yer vermiyordu ve şimdi yavaş yavaş ona yer vermeye başladıklarını görüyoruz. Ama hala %1'in altında, %1, evet toplam sepette %1'in altında yer alıyor ve şimdi standart portföy dediğimiz şeyin %60 hazine bonosu, %40 hisse senedi olarak yapılandırılan şeyin artık yavaş yavaş %10'un içerisine %10'lara hatta 20'lere kadar çıkabilecek altın gümüş yatırımının söz konusu olduğunu dillendirmeye başladı takip ettiğim yayınlar. Onun için altının, gümüşün yatırım aracı olarak popülaritesinin tekrar artma ihtimali gerçekten yüksek. Tabii ki kripto paralar da orada yerini almaya başlayacak. Onu da not olarak düşelim. Bu az önce sözünü ettiğim şey FTSE Russell grubunun yaptığı bir analizde altının artık bu portföylerde daha da fazla rol alabileceğine dair, yani 60-20-20'ye kadar çıkabileceğine dair söylemleri var. Çünkü tahvile olan güvensizlik özellikle en azından altınla durumu hedge etme potansiyeli taşıdığını söylüyor. Biz grafiklerimize odaklanalım, bakalım neler var. Evet, altında böyle baktığınız zaman kısa vadeli hareket bir çift tepe görüntüsünde aslında teknik olarak. Zaten geçen hafta 3400 üstünde kalamadık. Oradan satışlar geldi. Teknik olarak grafikler orada sat sinyali verdi ki zaten o 3500'e yaklaştıkça o riskin arttığını anlatmaya çalışıyorduk aslında. Şimdi teknik olarak nereye bakacağız? 3300. Haftayı kapattığımız yer 3326. Bakın 3300 dolar önemli. Şimdi Hindistan-Pakistan barışını kullanabilirler ama bu hafta sonu tabii ki siz bu yayını izlerken Amerika-Çin görüşmelerinin sonucu çok önemli. Çok bir değişkenlik yaratacak. Ama orada çok hızlı bir pozitif beklenti. Her ne kadar Trump orayı manipüle etmek istese de kendi yolunda bir şeyler açıklamaya çalışsa da çıkar mı emin değilim. Buradaki gelişmeleri çok yakın takip edeceğiz. 3300'ü takip edin. 3300 aşağısında negatif kısa vade, üstünde pozitif bakmaya devam edeceğim. Kısa vadeli traderler için söylüyorum. Orta vadede daha önemli seviye 3225, haftalıkta 3225'in aşağısında bir kapanış daha derin bir düzeltme sinyali olacak. O zaman biraz daha oyalanacağımızı söyleyebiliriz. Ama aylıkta da 3150 dolar var. Onun için bu bölge aslında haftalıkların, aylıkların, yani biraz geri çekilmeler gelirse oralar yine benim için alış yönlü bakacağım yerler. Özellikle 3150'ye doğru geri çekilme. 3000 dolara dahi aşağısını bile görme ihtimali tabii ki var. Ama teknik olarak henüz tam net sinyalleri oluşmadı. Buradaki formasyonun ben hala bir geri çekilme olsa da oradan tekrar zıplamalar ve böyle uzunca bir süre gidebilecek bir yatay bir bayrak, bir flama formasyonunun haftalıklarda oluşma ihtimalini değerlendiriyorum. Onun için biraz daha konsolidasyonun devam edebileceği bir döneme geldiğimizi bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Öte yandan gümüşe baktığımız zaman, böyle baktığınız zaman orada da böyle Nisan başına gelen o sert satışlar kendini toplamaya çalıştı ama hala teknik olarak kısa vadeli görüntüsü çok temiz değil. 33 doların üstünde bir kapanış gerekiyor gümüşte de. Bir al sinyal üretmesi için 32.60'lar, 32.80'ler, 32.20'ler oralarda gidip geliyoruz. Onun için 33 üstünde bir günlük kapanış ilk alış sinyali getirecek. Ama biliyorsunuz gümüş yatırım benim için geri çekilmelerde alış fırsatı. Şimdilik böyle olduğu zaman kısa vade sat sinyalindeyken günlükte Birazcık geri çekilip izliyorum ve fazla alış yönlü bakmıyorum. Haftalığa baktığınız zaman aslında böyle yukarı eğilimli bir yatay sıkışmayı görüyorsunuz. Evet, geri çekilme olursa keşke olsa 26-27 dolarlara ve fiziki yüklenme yapsak ve bu fırsatı kaçırmasak. Tabii öyle bir şey, öyle bir ortam ancak hisse senedi piyasalarında ani bir çöküş, ani bir haberle gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi o doğrultuda bir görüntü yok. Daha fazla yatay bir sıkışma var. Haftalıkta 32 dolar trend takip seviyem. Büyük resimde biliyorsunuz orada 95 dolara kadar gidebilecek bir gümüş fiyatlamasını konuşuyoruz. 1980 49 dolar, 2011 49-50 dolar. Oradaki dev kulplu çanağın kulbunu oluşturuyoruz ama yıllardır tabii oluşuyor. Onun için zaman alan bir süreç. 32 doların üstünde kalıcılık önemli olacak gümüşte. Ben bu altının dinlendiği, geri çekildiği süreçte 3300 dolar üstünde kaldığı sürece herhangi bir geri çekilme olmayıp yeni zirveye de gidebiliriz. Bunu da not olarak lütfen kenarda dursun. Ama ben zaten ekranda bu fiyatlara bakarak kısa vade trade ediyorum an itibariyle. Ama gümüşte işte 32 doların üstündeki kalıcılık çok önemli. Geri çekilme olursa yeni bir dalga için fiziki toplamaya devam edeceğim. Ama görüntü şimdilik sanki gümüşün lehine dönme ihtimali doğrultusunda nereden anlıyoruz? Altın gümüş rasyosu bakın günlükte orada geçen hafta bir ayı bayramı yapar dedik ama uzattı, sanki bir omuz baş omuz gibi yaptı günlükte ve orada da 101 seviyesine bakıyoruz. Haftayı kapattığımız yerde 101.60 seviyesi. 101'in aşağısındaki günlük kapanış aslında kısa vade altın gümüş rasyosu aşağı çekecek. O zaman altını da yukarı çekecek. Acaba bu tarifelerden falan bir negatif haber mi gelecek gibi de düşündürüyor beni. Şimdi tabii belki de siz bu yayını izlerken biliyor olacaksınız ama biz altın gümüş rasyosuna bakacağız. 101 aşağısına geldiği zaman gümüş öncelikli ama altının da yukarı gidebileceğine dair senaryo değerlendireceğiz. Üzerinde kaldığı sürece bu senaryonun yeni saçmalıklara doğru evrilme ihtimalini değerlendireceğiz. Saçmalık diyorum. Evet, bazısınız belki sadece altını seviyor o ama önemli olan altının bu hareketinin gümüşsüz olduğu zaman uzun vadede sağlıksız olduğunu gösteriyor. Onun için yazılan Goldman'da dahil hiçbir raporu çok da ciddiye almıyorum. Gerçek yatırım şeklini tarih anlatıyor. Sırayla önce altın hızlanıyor, rally yapıyor. Sonra altın hızını kesip devam ederken gümüş daha hızlı bir rally yapıyor, geçiyor. Şimdi altın gümüş rasyosu onun için bu bölgede o 107'de yaptığı zirvenin zirve olma ihtimali hala var. Ama ne zaman alacağız? Haftalıkta 99'un aşağısında haftalık kapanış gelirse ve 84'lerin altında, 85'lerin altında bir haftalık ortalamanın altına, 200 haftalık ortalamanın altına gelirse tabii bambaşka bir senaryoyu konuşuyor olacağız. Onun için yakından bu haftada yakından takip etmeye devam edeceğiz. Gümüş benim ekranımdaki ikinci, üçüncü sırada her zaman yerini koruyacak. Ama söylediğim gibi trade etmek için uygun seviyelerin olması gerekiyor. Ve platin. Bakın platinle ilgili çok ilginç yorumlar okudum bu hafta, raporlar okudum. Platin altının yerini almaya başladığı mücevher sektöründe. Niye? Çünkü altın 3300 dolarlarda düşmüş fiyatı, 2 haftadır düşen, 3 haftadır düşen fiyatı 3300 dolarda. Platin ise tarihte altından %10-20 daha değerli bir metali, daha kaliteli bir metali, daha sert bir metali konuşuyoruz. Hala hazırda 1000 dolara yeni ulaştı bu hafta. 965 dolar trend takip seviyemin üzerinde kaldığı sürece bakın orada 1520 dolara doğru bir rally bekliyorum. Ama 4 yıldır sıkı bir dinlenme içerisinde o 2021'de gittiği 1320 dolardan itibaren Düştü ve güzel bir sıkıştırma, üçgen, takoz ne derseniz güzel bir sıkışma var. Orada büyük bir patlama için hazırlık var. Orta uzun vadeye sabırlı olanlar için platin çok uygun bir harekete girmek üzere. Ben onun için platin radarımda biraz daha, bazen kızıyordunuz. Niye platin anlatmıyorsun bazı yayınlarda? Hiçbir şey olmuyordu. Şimdi şimdi canlanmaya başladığını görüyorum. Onun için platin radarımda üst seviyelere geldi. Özellikle Çinlilerin yoğun platin talebini gördükten sonra. Buğdaya baskı devam ediyor. Buğday hala Ukrayna, Rusya sanki çok iyi barış olacakmış gibi olabilir, olmaz. Yakından takip edeceğiz. Oradaki fiyatlama sanki aşağı baskının devam edeceğini göstermeye çalışıyorlar. Ben hala orada böyle bir baskı gelirse yine pozisyonlarımı tutarım ama pozisyon eklemek için bir kırılma gerekiyor. O da olmuyor. 529 doların üstünde kalıcılık gerekiyor. Gelmiyor. Şu anda haftayı kapattığımız yer 508 dolar. Oralarda diplerde takibe devam edeceğiz. Ama soya fasulyesi biraz daha güzel. Orada bir dipte ters omuz baş omuz gibi bir oluşum var. 1028 dolar trend takip seviyem. 1070'in üzerine atabilirse hemen bir 110 dolarlık rally beklentim var. Onun yakından takip edeceğiz. Bir miktar alış yaptım ama onu da 1028 dolar aşağısı stoplarım. Üzerinde kaldığı sürece o 1070'i kırarsa ekleyerek trade etmeyi planlıyorum. Brent petrolde geçen hafta burada bir ikili dip ihtimali de değerlendirdik ve o gece OPEC bir üretim artımına gitti ve gap down açtı, aşağılarda açtı ama yukarı ve haftanın geri kalanında hep yukarı gitti. Onun için aslında Brent'in buralarda dip oluşturma ihtimalini değerlendirmiştik ki öyle de oldu. Şimdi 64.70 haftayı kapattığı yerin hafif üstü. Üzerinde atabilirse evet orada bir ikili dibi konuşacağız. Atamazsa tekrar baskı devam edebilir. Haftalıkta çünkü tam kırılma olmadı. Ama günlükte iyi bir ikili dip oluştu. Haftalıkta kırılımın olması için 64.70 üstü kalıcılık gerekiyor. Onun için orayı yakından takip edelim. Ve doğalgazda da bakın o doğalgaz bir kontratta aylık kontratlar halinde trade ediliyor. Bir kontratta alıyorlar, bir kontratta satıyorlar neredeyse. Bu kontratta alış yaptıklarını geçen hafta uyarmıştık. 3.61 trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı gözüküyor. Kısa vadede çok tehlikeli bir enstrüman. Lütfen küçük montanlarla kısa vade trade edin ve stoplarınıza sadık kalın. Ve uranyum URNM ETF ile takip ediyoruz. Uranyumun özellikle bu nükleer güçler tartışmaları arttıkça uranyuma talebin artacağını, nükleer enerji talebinin arttıkça uranyuma talebin artacağını görüyoruz. 36 dolar 72 sent trend takip seviyem. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, aslında güzel kazançlar oldu 27'lerden, diplerden kalktı. Tabii herkes sabredebilir mi, o dipleri alabildi mi ayrı bir konu ama biliyorsunuz 60 dolarlarda trade takip ediyorduk. Sonra 30 doların altına kadar gelmişti. Şimdi hızlı bir yükseliş yapıyor. Yine artık temkinli olacağımız yerlerdeyiz. Ve Euro dolar. Evet, Euro dolar 1.12 seviyesine doğru yaklaşabileceğini anlattık. Geçen haftalarda geldi. Şimdi karar anındayız. 1.11.96'yı gördük ve oradan hafif teptik. Şimdi 1.11.96'yı trend takip seviyesi olarak tespit ettim. Oradaki trend çizgisinde bunun altında yeni bir kırılma olabilir ve yeni şeyleri konuşmaya başlayabiliriz. Doların güçlendiği senaryoyu konuşabiliriz. Onu işte o zaman altının da belki geri çekileceği, kısa vadeli biraz daha geri çekileceği bir senaryoyu mu tartışacağız? Yani birkaç yüz doları konuşuyoruz.
Ama 1.12'de tutup üzeri tekrar atabilirse euro dolarda işte bu bütün anlattığımız senaryoları tekrar gündeme geliyor. Ama bakın Avrupa faiz indirmeye devam ediyor. Bütün İngiltere faiz indiriyor. Amerika indiremiyor. Dolayısıyla oradaki döngü aslında hala hazırda Amerika'nın dolarının lehine. Onun için euro doların faizsel dengesi aslında euronun lehine değil. Onun için uzun vadede bu faiz kararları belirleyici olur. Faizi yüksek olan para aslında güçlü kalır ama o açıdan euro doların 1.12 aşağısında kırması ve kalıcılığı senaryoyu değiştirecek. 1.12'de karar anı, üstü pozitif, altı negatif. Dolar yen. Dolar yende de 139-140 seviyesinde bir karar anı olduğunu anlatmıştık. Orada tutundu. Şimdilik orada böyle ikili üçlü bir dip oluşumu var. Biraz bullish bir görüntüsü var. Ne yapacağız? 142-27 trend takip seviyemiz üzerinde pozitif, aşağısında negatif bakarız. Döngü şimdilik doların biraz daha güçleneceğine dair bir görüntü içermeye başladı. 10 yıllık tahvilleri de beğendim. Faiz olarak beğendim. Yani yukarı gözüküyor. Aslında hisse senedi piyasası için negatif gözüküyor. Onun için dikkatli takip edeceğiz. Ama emtia piyasası için bazen ters koreli olduğu, hatta bazen değil uzun yıllardır ters koreli olduğunu anlatıyoruz. Yani faizler yukarı giderken de altın gümüş yukarı gidebilir. Evet, hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.